Abimin deyişiyle merhaba yoldaşlar. iki bin on bir yılında gazete, radyo, televizyon ve sinemayla yoğun bir şekilde meşgulken bir gün bir sürpriz yaparak siyasete girebileceğini bize söyledi. Ben şaşırmıştım. Nedenini sordum. Peki neden yani? Niye? Şunu yapmak istiyorum dedi. Ki benim o elli dokuz yıllık abimdir. Ruhunu, iliğini, kemiğini, samimiyetini, ciddiyetini herkesten çok bilir. Şunu yapmak istiyorum dedi. Bu ülkede bu kanın, acının durması gerekiyor. Hiçbir malım, mülküm yok. Ceren'e yaşanılabilir bir ülke bırakmak istiyorum. Siyasete giriş gerekçesi bu oldu. Ee, evet, malı ve mülkü yok ama arkada dağlar gibi sizleri bize bıraktı. Bir muradı vardı, o da barış. Gözünde kalacağını da düşünmüyorum. Sizleri gördükten sonra bunun bir şekilde vücut bulacağını, bunun bir şekilde hayata geçeceğine inancım sonsuz.